Merhabalar efendim. Stanley Parable ile karşınızdayım. Bu oyunu zaten çok kişi oynadı, yine çok kişi oynadı. Ama bu sefer Türkçe dublaj. Türkçe dublaj olarak oynayınca aşırı zevkli olacağını düşünüyorum. Eğer hiç izlemediyseniz daha önce bu oyunu hiç görmediyseniz izleyin, çok seveceksiniz. Oynama şansınız varsa da mutlaka oynayın. Hemen başlayalım. Başlayalım.
İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir. Stanley büyük bir binadaki firma için işçi 427 olarak çalışıyordu. İşçi 427'nin işi basitti. 427 numaralı odada masasının başına geçer ve klavyedeki tuşlara basardı. Emirler masasındaki bir monitörden gelir, ona hangi tuşa veya tuşlara hangi sırayla ve ne kadar süre basacağını söylerdi. İşte bu işçi 427'nin her yılın, her ayının, her haftasının her günü yaptığı işti. Ve başkalarının bu işin ruhunu öldüreceğini düşünse de Stanley sanki bu iş için yaratılmış gibi emirlerin geldiği her defasında bir haz alıyordu. Ve Stanley mutluydu. Ve sonra bir gün oldukça garip bir şey oldu. Stanley'i sonsuza dek değiştirecek bir şey. Asla unutamayacağı bir şey. Monitöründe takip etmesi gereken hiçbir komut olmadığını fark ettiğinde yaklaşık bir saattir masasının başında oturuyordu. Hiç kimse ona yapacağı işleri söylemek, toplantıya çağırmak, hatta merhaba demek için bile gelmemişti. Bu firmada çalıştığı yıllar boyunca hiç böyle bir soyutlanma yaşamamıştı. Bir şeylerin ters gittiği oldukça açıktı. Şoke olmuş, donup kalmış bir şekilde Stanley kendini uzun süre hareket edemez halde buldu. Ama aklı başına gelip algıları tekrar açıldığında masasının başından kalkıp ofisinden dışarı çıktı.
Evet, bence çok güzel seslendirmiş.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
İlk önce şunu yapmak istiyorum. İlk önce bu konuşan arkadaşın dediklerini yapmak istiyorum. Daha sonra yoldan sapalım. Oyunun farklı sonları var. Bu farklı sonları görelim. İsteğim bu. Hadi bakalım. Ne diyorsa onu yapıyoruz.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Ama burada da hiç kimse yoktu. Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi.
Gidelim. Bak buralar da Türkçe. Bak buralar da Türkçe. Buralar normalde de Türkçe mi yoksa biraz geliştirmişler mi? Çok iyi ya, bunları okumak isterdim yani. 2-3 ayda bir olan iş incelemen. Çok çalış, çalışkan, çalışan. Gayet güzel. Türkçe olması çok güzel oyunun ya. Yani şu an normalde hazırdı videosu. Buna gireriz. Şimdi girmeyelim, öyle bir şey yap demedi.
Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Tamam. Bu değil de demek ki. Ve patronumuzun odası burası. Bak buralar falan da Türkçe. Oyun resmen Türkçe, çok güzel ya. Yani sıradan bir Türkçe yama değil. Sadece altyazılar, menüler vesaire değil. Her yer Türkçe, çok güzel. Belki kolaydır. Yani Stanley Parable için kolaydır.
Patronunun ofisine girdiğinde Stanley bir kez daha bir insan varlığına dair hiçbir iz göremediği için afalladı. Şoke olmuş ve aklı Arap saçına dönmüş bir şekilde Stanley tüm bunların kimin başının altından çıktığını ve kendisi için ne tür şeytani planları olduğunu merak etti. Bilemeyeceği bir şey vardı ki o da patronunun Stanley'den sakladığı korkunç gerçeği koruyan klavye panelinin patronunun masasının arkasında olduğuydu. Ve bu panele ekstra bir koruma önlemi olarak şu sayıları şifre olarak girdiydi. 2, 8, 4, 5. Ama elbette Stanley'nin bunu bilme imkanı yoktu.
Aslında burada biraz çıldırtabilirim. Azıcık şey olsun. Bakalım. Biraz sinirlenebiliyor mu? Çünkü kapı açılacak, burayı biliyorum.
Stanley orada öylece bakıp parmaklarını çevirip durdu. Bu aygıta girdiği hiçbir sayının bir anlamı yoktu. Çünkü kombinasyonun 2, 8, 4, 5 olduğunu asla bilemezdi.
Ay.
2, 8, 4, 5.
Stanley Parable'ın şeyi bu. Piyano çalamıyorum.
Tanrı aşkına! Görünüşe göre panelin acil durum geçersiz kılma prosedürü devreye girmişti ve kapı öylece açılıvermişti. Ve Stanley de hikayeyle birlikte cehennem olmuştu. Whoop-de-doo.
Aa, nasıl yani? Ama adamın tepkisi çok iyi ya. Şuradan gidebilirim de.
Yani bunu girince bu mu açılıyor? Evet. Ya adamın çıldırması, Türkçe çıldırması, Tanrı aşkına falan yapması çok hoşuma gitti. Hadi bakalım. Bakalım neler çeviriyor.
Binanın derinliklerine doğru ilerlerken Stanley kendini biraz ayrıcalıklı hissetti. Göğsünde dönüp duran bir histi bu. Sanki kendisi için düşünebilecek vakti ve izni bulmuştu. Sanki yaptığı işin doğasını sorgulayabilirdi. Peki bunca yıl hiç aklına bile gelmemiş olmasına rağmen bunu neden şimdi düşündü? Bu soru uzun süre cevapsız kalamazdı.
Bir de şey tadı var, belgesel tadı var. Belgesel izliyormuşum gibi.
Stanley üzerinde akıl kontrol tesisi yazan bir kapıdan geçti.
Hadi bunu bile değiştirmişler. Çıkış abi çok güzel. Bakayım bunları da değiştirmişler mi?
Televizyon ekranları ile dolu devasa bir odada ışıklar açıldı. Bu yer nasıl korkunç bir sır saklıyor olabilir diye düşündü Stanley. Bunu bulabilecek gücü var mıydı?
Kameraları açıyorum.
Monitörler yaşamla dolduklarında gerçek doğaları açığa çıktı. Hepsinin üzerinde bina çalışanlarından birinin numarası vardı. Stanley'nin iş arkadaşlarının. Her bir bireyin hayatı ekranlardaki görüntüleri indirgenmiş ve onlardan biri olan Stanley, özgürlüğün hiçbir şey ifade etmediği bu yerde izlenmekteydi.
Yalnız ekranlardaki yazılar da Türkçeydi.
Bu zihin kontrol tesisi inanılamayacak kadar korkunçtu. Gerçek olamazdı. Stanley bunca zaman boyunca bir başkasının kontrolü altında mıydı? Sıkıcı işiyle mutlu olmasının tek sebebi bu muydu? Körlemesine kabul etmesi için duygularının manipüle edilmesi miydi?
Yani öyle duruyor, evet.
Hayır, inanmayı reddetti. Bunu kabul edemezdi.
Hayır.
Hayatı bir başkasının kontrolü altında mı? Asla!
Asla.
Düşünülemezdi bu, değil mi? Böyle bir şey mümkün müydü ki? Tüm hayatını dünyaya karşı kör bir biçimde mi geçirmişti yani?
Hayır.
Ama işte kanıt buradaydı. Operasyonun kalbi, duygu seçenekleriyle etiketlenmiş tuşlar. Mutlu, üzgün ya da memnun. Yürümek, yemek yemek, çalışmak. Tüm bunlar izleniyor ve emrediliyordu işte bu yerde. Ve geçmişinin soğuk gerçeği kafasına dank etmeye başladıkça Stanley bu makinenin asla hiçbir insanın hayatı üzerinde korkunç gücünü kullanmaması gerektiğine karar verdi. Bu makineyi bozacak, yok edecek, parçalayacaktı.
Doğru. Evet, öyle yapacağım. Yapmamak yine benim elimde ama öyle yapacağım. Zaten de diyeceğim çünkü. Bir ilk 10-15 dakikamız buna gitti. Acaba sözünüzü dinlersek ne olacak? İlk önce tesis gücüne gidelim. Zihin kontrolleri boşta. Ya sanki bir Türk oyunu oynuyormuşum gibi. Sistem gücü.
Ve sonra sonunda tesisin enerji kaynağını buldu. Bunun onun görevi, yükümlülüğü olduğunu biliyordu. Bu yere ve ardında duran her şeye bir son vermesi gerekiyordu. Karanlık ve emin olamamanın getirdiği bir ürperti. Bitmiş miydi? Evet, kazanmıştı. Makineyi yenmişti. Kendisini bir başkasının boyunduruğundan kurtarmıştı. Özgürlük sadece birkaç adım ötedeydi. Ama öyle olmasına rağmen devasa kapı yavaşça açılırken Stanley halen ne kadar bulmacanın çözülmemiş kaldığını düşünmeden edemedi. İş arkadaşları nereye gitmişti? Kendisi makinenin boyunduruğundan nasıl çıkmıştı? Bu bina başka nasıl gizemlere ev sahipliği yapmaktaydı? Ama gün ışığı odaya vurdukça bunların hiçbirinin bir önemi olmadığını fark etti. Çünkü onun aradığı bilgi değildi, güç de değildi. Yalnızca mutluluktu. Belki de amacı anlamak değil, boş vermekti. Artık kimse ona nereye gideceğini, ne yapacağını ya da ne hissedeceğini söyleyemezdi. Nasıl bir yaşam sürerse sürsün onun yaşamı olacaktı. Ve şu anda bilmesi gereken tek şey buydu. Belki de bilmeye değer tek şey. Stanley açık kapıdan adımını attı.
Ne yapalım ha dostlar? Gidelim mi? Dönelim mi? Ben gitme taraftarıyım. Ama gidince ayıp ayıp falan yapmaz inşallah. Ben ilk defa buralara kadar geldim. Hiç dinlememiştim.
Stanley soğuk meltemi teninde hissetti. Özgürlüğün getirdiği hissi. Önünde açılan bu yeni yolun getirebileceklerinin hissi. Şu anda her şey olması gerektiği gibiydi. Ve Stanley mutluydu.
Şimdi ne olacak? Bitti mi? Abimizi dinledik. Bir 15 dakika falan sürdü. Şimdi sıra bizde. Hadi birazcık ona engel olalım.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
Temizlik dolabına girmek istiyorum.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldi.
Temizlik odasına girdiğinde dalga geçmeye başlıyor.
Süpürge dolabına doğru adım attı. Ama orada hiçbir şey yoktu. O da arkasını dönüp aksi istikamette ilerledi.
Ne kadar
Burada hiçbir şey yoktu. Ne yapılacak bir seçim, ne takip edilecek bir yol. Sadece boş bir süpürge dolabı. Burada bulunmak için bile bir sebep yoktu. Stanley'nin halen süpürge dolabında oturuyor olması şaşırtıcıydı. Hiçbir şey yapmıyordu hem de. En azından ortalıkta etkileşime geçebileceği bir şey olsaydı yaptığını savunabilirdi. Bu şekliyle orada duruyor, her şeyi s**etçilik oynuyordu.
sansür yapmış adamlar.
Sen hala süpürge dolabında mısın? Hiçbir şey yapmadan öyle duruyorsun. Neden? Lütfen bana bir açıklama yap. Cidden aklım karıştı. Burada hiçbir seçimin veya başka bir şeyin olmadığının farkındasın değil mi? Eğer ki sana Stanley süpürge dolabının yanından geçti deseydim en azından içini açıp bakman için bir sebebin olmuş olurdu. Ama bu dolabın hikayede gerçek anlamda hiçbir önemi olmadığı için ondan bahsetmek aklıma bile gelmedi. Belki de senin için bu bir şekilde kendi yolunu seçmektir. Belki de arkadaşlarının yanına gidip bundan bahsettiğinde şöyle diyeceksin. Aa, süpürge dolabı sonunu aldınız mı? Süpürge dolabı sonu favorim. <laughs> ZX'de. Umarım arkadaşların bunu endişe verici bulur.
<laughs> ZX'de.
Stanley şişman ve çirkindi ve gerçekten gerçekten aptaldı. Sahip olduğu işe muhtemelen bir aile torpiliyle girmişti. İşte bu kadar aptaldı. Öyle ya da uyuşturucu parasıyla. Evet, Stanley uyuşturucu ve fahişe bağımlısıydı.
Bundan sonra daha yoktu galiba.
Şu anda olup bitenler hakkında oldukça geçerli bir sonuca vardım artık. Sen ölüsün. Bu süpürge dolabını buldun, içini biraz eşeledin ve tam burada bir şey olmadığı için bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
İşte burada biraz oyunun kafası karıştı. Birazcık aşağı inelim. Az mı korku oyunu oynadık?
Ama Stanley bunu yapamazdı. Patronuyla karşılaşma ihtimalini düşündü. İşinin başında olması gerekirken olmadığını itiraf ettiğini. Bu yüzden kovulabilirdi. Ve ekonomi böyle darboğazdayken neden böyle bir risk alsındı ki? Sırf herkesin ortadan kaybolduğuna inandığı için mi? Patronu onun çıldırdığını düşünürdü. Sonra Stanley'nin aklına bir şey geldi. Belki diye düşündü kendi kendine. Belki de ben deliyim. Tüm iş arkadaşlarım bir anda gizemli bir şekilde ortadan kayıp mı oldu? Hiçbirinin mantıklı bir açıklaması yoktu ve Stanley bunu düşünürken başka garip gözlemlerde de bulundu. Örneğin aşağı baktığında neden ayaklarını göremiyordu? Gittiği her yerde neden kapılar otomatik olarak ardından kapanıyordu? Ve bu bağlamda tüm odalar hep birbirine benziyordu. Kendilerini tekrar mı ediyorlardı? Hayır, dedi Stanley kendi kendine. Bunlar çok garip. Bu gerçek olamaz. Ve sonunda vardığı sonuç dilinin ucuna kadar geldi. Ama söyleyecek kelimeleri seçemedi. Rüya görüyorum diye bağırdı. Bunların hepsi bir rüya. Bir cevap, bir açıklama bulduğu için Stanley öyle rahatlamıştı ki iş arkadaşları aslında hiçbir yere gitmemişti. İşini kaybetmeyecekti. Deli filan değildi. Ve yine kendi kendine düşündü. Sanırım yakında uyanacağım diye. Tuşlara basmaktan ibaret işime ve sıkıcı gerçek hayatıma geri döneceğim. Madem rüya gördüğümün farkındayım, bunun keyfini çıkarabilirim o zaman. Ve kendini uçarken hayal etti. Ve yavaşça yerden yükselmeye başladı. Sonra kendini uzay boşluğunda büyülü bir yıldız topluluğunun arasında uçarken hayal etti. Ve onları da gördü. Öyle eğlenceliydi ki Stanley halen uyanmamış olmasına hayret ediyordu. Halen nasıl rüya gördüğünün farkında olmaya devam edebilirdi. Ve sonra belki de şimdiye kadarki soruların en garibi geldi Stanley'nin aklına. Daha önce sormamış olduğuna kendisi de şaşırdı. Neden kafamın içinde her yaptığımı söyleyen bir ses var? Şimdi de ses kendini Stanley tarafından düşünülürken anlatıyordu. Bunu nasıl garip bulduğunu, sanki burada ikinci bir kişi olduğunu, düşüncelerimi nasıl açıkladığını düşünmemi açıklayan bir ses hayal ediyorum diye düşündü. Ve her şeyin nasıl, ne kadar garip olduğunu düşünüp bu sesin tüm insanlara rüyalarında konuşup konuşmadığını merak etti. Ama elbette gerçekte bunların hiçbiri rüya değildi. Nasıl olabilirdi ki? Stanley sadece kendini mi kandırıyordu? Eğer uykudaysa hiçbir sorumluluk almak zorunda kalmayacağına kendini mi inandırıyordu?
Stanley şu anda ömrü boyunca hiç olmadığı kadar uyanık. Sesin bu kelimeleri söyleyişini duymak Stanley için büyük bir şoktu. Ne de olsa hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak şekilde bunun bir rüya olduğunu biliyordu. Ses onun daha az önce büyülü bir alemde yıldızların arasında uçtuğunu görmemiş miydi? Ses bütün bunları nasıl açıklayacaktı? Bu ses de onun bir parçasıydı elbette. Sadece şunu yapması gerekecekti. İspatlayabilirdi. Kontrolün kendi elinde olduğunu ve bunun bir rüya olduğunu ispatlayabilirdi. O yüzden gözlerini yavaşça kapadı ve kendini uyanmaya hazırladı. Teninin üzerindeki battaniyenin hafif ağırlığını ve sırtındaki karyolanın baskısını, dışarıdaki dünyadan gelen taze havayı hissetti. Bırak da uyanayım diye düşündü. Bu rüyadan bıktım artık. Bitmesini istiyorum. Bırak da işime gideyim. Tuşlara basmaya devam edeyim. Lütfen, tek isteğim bu. Dairemi, karımı ve işimi geri istiyorum. Tüm istediğim hayatımın olduğu gibi devam etmesi. Hayatım normal, ben normalim. Her şey çok güzel olacak. Sıkıntım yok.
Bitmedi. Vallahi bitmedi. Birazcık taklit maklit yapayım dedim. Ben yoruldum artık. Bitmiyor.
Stanley çığlık atmaya başladı. Lütfen biri beni uyandırsın. Benim adım Stanley. Bir patronum var, bir ofisim var. Ben gerçeğim. Lütfen birisi bana gerçek olduğumu söylesin. Gerçek olmalıyım. Öyle olmalıyım. Sesimi duyan var mı? Ben kimim? Kimim ben? Ve her şey bir anda karardı. Bu Mariela isimli bir kadının hikayesidir. Mariela her günkü gibi uyandı. Yatağından kalktı, giyindi, pılısını pırtısını topladı ve çalıştığı yere doğru yola koyuldu. Ama bugün kasabada sağdan sola koşup duran, kendi kendine çığlıklar atan ve en sonunda düşüp ölen bir adam tarafından yolu kesildi. Ve kısa bir süre içerisinde dönüp giderek bir ambulans çağıracak olmasına rağmen çok kısa bir an için bu garip adamı düşündü. Kesinlikle çıldırmıştı. Bu kadar belliydi. Herkes delilerin nasıl göründüğünü bilir. Ve işte o anda kendi kendine normal olduğu için şanslı olduğunu düşündü. Aklım yerinde. Aklımın kontrolü de bende. Ne gerçektir ne değildir biliyorum. Bunu düşünmek rahatlatıcıydı ve bir şekilde bu adamı görmek ona kendisini daha iyi hissettirmişti. Ama sonra o gün için ayarladığı buluşma aklına geldi. Kariyerini ve dolayısıyla da hayatının geri kalanını etkileyecek olan ve etkilemesi gereken önemli insanlar vardı. Bunun için zamanı yoktu. O yüzden sadece bir an için orada durup yerde yatan cesede baktı ve sonra arkasını dönüp koşmaya başladı.
Bir de çığlık atsa tamamdır.
Garip. Bu yerleri ilk defa gördüm. Ve oyun değişti. Hakikaten aşağı inince biraz korkunç olmaya başlıyor.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Acaba girmesek ne oluyor? Bunu merak ediyorum ama 25 dakikalar falan olmuş. Bir 5 saniye bekleyelim. Buna girdim ben. Kaptıralım bakalım.
Ama burada da hiç kimse yoktu. Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi. Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Burası neresi? Sabah para, öğlen para, kahvaltıda para. Para gevreği. Para, para, para. Bak bunları çevirmemişler. Bunlar modellere de dokunamasınlar. Dedim sadece titriyor.
Patronunun ofisine adım atan Stanley bir kez daha insan varlığına dair bir iz bulamamaktan ötürü şaşa kalmıştı. Bu ne anlama? Stanley hikayeyi öylesine hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyordu ki anlatıcının konuşması için hiçbir imkan bırakmıyordu. Bu tür vesveseler sağlıklı değildir.
Evet.
O yüzden bir süre için sakin bir New Age tarzı müzik ile rahatladı.
Ama çok o kadar da rahatlamadım kanka, hadi.
Sakinlemiş ve yenilenmiş bir şekilde hisseden Stanley sakin bir şekilde yeni açılan yola adımını attı.
Evet attım. Ya şuraya girmek istemiyorum. Çok o kadar da. Ben o kadar cesaretli değilim.
Evet.
Stanley üzerinde akıl kontrol tesisi yazan bir kapıdan geçti.
Evet, bu sefer buradan gidelim, çıkış.
Bu kapının üzerinde çıkış yazıyor olmasına rağmen bu koridorun sonunda asıl olacak olan şey Stanley'nin vahşi bir ölümle karşılaşacak olmasıydı.
Bence korkutuyor. Bence abartıyor. Ben yine sesi kısayım da.
Arkasındaki kapı kapalı değildi. Stanley halen arkasını dönüp yoluna devam edebilirdi. Bu noktada Stanley vicdan muhasebesi yapıyor, bilerek ve isteyerek kendi ölümüne doğru gidebilecek gücü topluyordu.
Çok şey değil mi ya? Çok şey değil mi ya? Bazı yerlerde de var böyle yollar. Ama vahşice ölüm falan filan dedi. Hadi bakayım. Şu anda gece ya, o yüzden biraz ürküyorum. Ölelim. Bu kadar mı? Vahşice ölüm dediği. Aşağı düşmek mi?
Makine vızıldayarak harekete geçer ve Stanley yavaş yavaş kendi sonuna yaklaşırken hayatında bir baltaya bile sap olamadığını düşündü. Stanley büyük resmi göremiyordu. Gerçek hikayeyi bilmiyordu. Dar görüşlü algısında sonsuza dek kapalı kalmıştı. Belki de ölümü pek de büyük bir kayıp sayılmazdı. Tıpkı kör bir adamın gözlerini oymak gibi. Ve sonra boyun eğdi. Ve kısa ve boş hayatının vahşi sonunu kabul etti. Hoşça kal Stanley.
Hoşça kal Stanley, diye ağladı anlatıcı, Stanley devasa metal çenelerin arasına doğru çaresizce ilerlerken. O hayati anda makine vücudundaki tüm kemikleri un ufak edip onu bir anda öldürürken Stanley tamamen yok olmuştu. Ama yine de halen birkaç dakika öncesinde Stanley oyunu yeniden başlatmış, ofisinde ve hiç olmadığı kadar hayatta olabilirdi. Acaba anlatıcı onun ne yapacağını düşünmüştü.
Çok, ben burayı hiç görmedim.
Hele ki üzerinde yürüyeceğin her bir yol, sen daha adımını atmadan çok önce hayatı ayna kılmak için yaratıldıysa. Şimdi anlıyor musun? Daha Stanley başlamadan önce en başından beri ölmüş olduğunu anlıyor musun?
Abi. Doğa resimleri. Stanley'nin bilgisayarı. Burası bayağı müze. Allah. İlk defa görüyorum burayı. Vay vay vay. Çok iyi değil mi ya? Bak kırparım. Bir şeyler yaparım. Size burayı gösteririm abi. Buranın videoda olmasını istiyorum şu an. 30 geçti çünkü normalde. Ama siz buraları görmenizi istiyorum. Bakım odası bak. Buraya gelmedim galiba hiç. Erken sürümü varmış. Tamam. Bir de hepsi Türkçe. Adamlar buralarda da Türkçe yapmış. Bir ses var ama. Bence böyle bir yere gitmek çok iyi.